Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili ikizler için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar 10 günlük sürece niyet ediyorum. Siz de bu videoyu izledikten sonra 10 günlük sürece niyet edip izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Çok uzatmak istemiyorum. Bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili ikizler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne dedim ve iki kart geldi. İkisini de yorumlayacağım arkadaşlar. Yani okuyacağım. Mutluluk. Mutluluk mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol, iç huzurunu koru. İkinci mesaj ise matem, ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Evet, burada iki mesaj geldi. İkisini de yorumladım. Hayatınıza göre ikisini de okudum. Hangisi size uyumluyorsa, uyuyorsa arkadaşlar hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şöyle genel enerjileri yorumlamak için 3 kart çekeceğim. Tılsıması, Kupa Prensi ve Kılıç Yedilisi. Şimdi sevgili ikizler, bu dönemde alacağınız bir teklif, bir fırsat var. Bu fırsatı iyi değerlendirmeniz gerektiğini, bir yanıltma, bir kandırılmayla karşı karşıya kalabileceğinizi söylüyor kartlarımız. Yani bu süreçte karşınıza çıkan fırsatlara, sunulan tekliflere daha temkinli yaklaşmanız gerektiğini, kendi çıkarlarını ön planda tutan bir kişiden gelecek olan bir fırsatın, bir teklifin olduğu görülüyor. Özellikle de çalışan ikizler burcu, böyle bir rekabet içerisindeyseniz bir terfi almak, bir zam ya da bir projede liderlik yapmak ya da kendi potansiyelinizi, kendi gücünüzü daha çok gösterecek bir üretkenlik sürecindeyseniz, yani bir iş üzerinde çalışıyorsanız burada size iyilik yapıyormuş gibi görünen, size yardım ediyormuş gibi görünen ama aslında ayağınıza dolanmak isteyen ya da yanlış bir şey kullandım arkadaşlar. Yani size engel olmak isteyen tilki enerjisine, kurnazlık enerjisinde bir kişi var. Dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor kartlarımız. Özellikle de su grubundan akrep, yengeç, balık enerjilerinden bir kişiye dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, kupa ikilisi, tılsım ikilisi, tılsım prensi, kupa sekizlisi, tılsım kraliçesi, kupa şövalyesi, tılsım altılısı ve tılsım sekizlisi. Bir kart daha çekelim. Tılsım beşlisi ve tılsım dörtlüsü. Şimdi burada bir anlaşma, bir sözleşme var. Ama bu anlaşma, bu sözleşme sürecinde ya da başında bu teklifte biraz ikilemde kalabilirsiniz. Şartlar, koşullar uymayabilir ya da bir kararsızlık sürecinde olabilirsiniz. Başka hedefim var, ben ona yönelmek istiyorum, ona odaklanmak istiyorum dediğiniz bir süreçte de olabilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum ki sevgili ikizler, öncelikle fırsatlarınız çok olacak. Özellikle iş ve para kapınızla ilgili, kariyer kapınızla ilgili. Tılsım dörtlüsü bize sıkı sıkıya bir şeye bağlanmamanız gerektiğini, makul düzeyde de olsa bir cesaret hareket etmeniz gerektiğini, karşınıza çıkan fırsatları hem temkinli yaklaşmanız hem de bunlara sırtınızı dönmemeniz gerektiğini söylüyor. Yani karşınıza çıkan bir fırsat olduğunda hemen arkanızı dönmek yerine, kabul etmemek yerine biraz düşünmeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız. Bir de şunu söylemek istiyorum ki burada tılsım beşlisi ve tılsım dörtlüsü ile beraber büyük bir kayıp yaşamış olabilirsiniz. Maddi bir kayıp arkadaşlar. Bir borçlanma durumu içerisinde olabilirsiniz. Ama burada ağır bir enerji var. Yani bir yerlerden bir yardım arayışı içerisindesiniz. Bazı kalp kırıklıkları yaşamış olabilirsiniz. Bazı kişilerin aslında ne kadar sizin dostunuz olmadığını fark etmiş olabilirsiniz. Çünkü kırgın olduğunuz kişiler var. Sırtınızı döndüğünüz kişiler var. Hiç ummadığınız anda, tam her şey bitti, artık bir çözümü yok dediğiniz anda bir yardım gelecek. Özellikle de Başak Burcu etkisinden bir kişi olabilir. Boğa Burcu etkisinden bir kişi olabilir arkadaşlar. Güçlü birinden alacağınız bir destek sizi çok ama çok mutlu edecek. Tam her şey bitti derken aslında bir şeylerin yeniden başladığını, daha yeni başladığını fark edeceksiniz. Çok güzel. Elinizdekinin kıymetini bileceksiniz arkadaşlar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kılıç Kralı, Joker kartı, iki kart geldi, kupası, Aslan kart, değnek beşlisi, Ermiş kartı ve Ay kartı.
Sizi düşünen biri var arkadaşlar. Bu kişi sizi üzmüş, size haksızlık yapmış. Belki de üçüncü kişiler yüzünden sizin kalbinizi derinden üzmüş. Bu kişiden gelecek olan bir adım var. Kişi pişmanlık enerjisinde bir şeyleri sorgulamış, kendisindeki hataları fark etmiş. Karşınıza çıkmak istiyor, adım atmak istiyor ama neyi nasıl yapacağını bilmiyor. Burada Joker kartıyla beraber bir şeylerden arınacaksınız, özgürleşeceksiniz. Yani yapılan haksızlık karşı ilahi adaletin tecelli etmesi, karşı tarafın pişman olup size gelmesi, sizden af dilemesi sizi mutlu edecek. Ama Kılıç Kralı bize diyor ki duygularınızla değil mantığınızla hareket edeceksiniz. Evet, şu ana kadar sana şans verdim, sana fırsat verdim, sen beni her seferinde hayal kırıklığına uğrattın, hep bana haksızlık yaptın dediğiniz bir süreçle ilgili artık uyanma enerjisine geçeceksiniz. Aslan Adam kartı kendinizde bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmektir ki burada aslında kendinizden ne kadar ödün verdiğinizi de fark etmiş olacaksınız. Bakın burada hem eski partnerinizin bir size yaptığı haksızlıktan dolayı ilahi adaletin tecelli edip size tekrardan geri gelmesi durumu da var. Bir de evliliğinizde bir hukuksal süreç içerisindeyseniz bu durumla ilgili güzel bir gelişme enerjisi de var. Yani bir iftiraya maruz kalmış olabilirsiniz. Karşı taraf bir şeyleri zorlaştırmak için elinden geleni yapıyor olabilir. Burada biraz rahatlayacağınız, yüklerinizden kurtulacağınız bir gelişme var. Bu gelişme sizi bir nebze de olsa rahatlatacak arkadaşlar. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Evet. Özellikle de karşı taraf parayla ilgili bazı şeyleri de zorluk çıkarmaya çalışıyor olabilir. Ama dediğim gibi yaşayacağınız bazı güzel gelişmeler sizi bir nebze de olsa rahatlatacak. Zorlu süreci geride bırakmanıza yardımcı olacak. Burada iki ayrı enerji vardı. İkisini de yorumladım. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa altılısı, kupa üçlüsü, kupa beşlisi, kılıç onlusu, kılıç dörtlüsü, mahkeme kartı, değnek kraliçesi ve değnek ası. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada bulunduğunuz ortamdaki bir kişinin, arkadaş ortamından bir kişinin aslında size dost olmadığını söylediği bir söz, oynadığı bir oyunun ortaya çıkmasıyla anlayacaksınız. Bir kırılma enerjisi var. Dost sandığınız birinin aslında dostunuz olmadığını fark edeceksiniz. Bir uyanış, bir farkındalık enerjisi var. Bir dedikodu, bir iftira, bir oyun ortaya çıkacak ve bu sizi büyük bir hayal kırıklığına götürebilir. Sizin için zorlu bir süreç ama bu sürecin etkisi çok sürmeyecek.
Bir kişiyi geride bırakacaksınız. Dost sandığınız, aile kadar yakın gördüğünüz bir kişiyi hayatınızdan çıkarma kararı enerjisi var burada. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şöyle bir kart daha çekelim. Kader çarkı, kupa onlusu. Evet, gündeminizde daha çok ilişki ve evlilik var sevgili ikizler. Çünkü burada hane içerisinde bazı şeylerin ortaya çıkması, özellikle de üçüncü kişi enerjisi sizi büyük bir hayal kırıklığına uğratabilir. Bir karamsarlık, bir üzüntü, bir keder süreci içerisinde olabilirsiniz. Döngü değişiyor. Kılıç kraliçesiyle beraber artık bazı konularda net olacaksınız. Duygularınızla değil mantığınızla hareket edeceksiniz ve tabiri caizse o kılıcınızı kaldıracaksınız. Koşullar, şartlar sunabilirsiniz. Ya da koşullar, şartlar yerine gelmeden artık bir şeylerin geri dönülemez olduğunu karşı tarafa yansıtabilirsiniz. Bir şeylerin ortaya çıkması sizi başlarda ne kadar üzecek olsa da aslında o içinizdeki şüphelerin bitmesi, kuşkularınızın bitmesi sizi rahatlatacak. Bakın kılıç onlusu ve güneş kartı. Yani yaşadığınız şerdeki hayrı göreceksiniz. Belki de sizi yoran bir evlilik, sizin tarafınızdan sürdürülen bir evlilik artık yükümlülüklerinizden, sorumluluklarınızdan, yüklerinizden kurtulacaksınız. Ben demeyi öğreneceksiniz. Burada bir çocuk gibi yeniden başlama enerjisi var. Ve zorlu bir süreç geride kalıyor. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.